Baba gıdıklandı.
Abisi al hadi.
Kuş mu?
Al kuşu al kuşu.
Gel gel gel.
Ama ama.
Gel gel. Ha, paşa.
Balık desene.
Ne yapıyorsun? Ah geç Doğan ablaya.
Aa, kafama döndü beni de sevdi.
Atağının kafasını sevdi.
Anne gel bir bak.
Paşa gel. Paşa gel.
Hayır gelmesin baba.
Gel paşa gel paşa. Gel gel gel.
Anne gel bir.
Gel gel. Gel gel.
Dur, dur geliyormuş abi.
Dur yavaş gel de.
Ay,
Uçuyor uçuyor anne.
Emre bir resmini düzgün çek şu etraftan.
Çekme. Ben çektim.
Çekti mi? Salatayı uzatsın bir de yiyecek mi? Yukarıya doğru uzat salatanı.
Uzattık da yemedi.
Yiyecekti yiyecekti.
Yakınlaştırıyor. Yemiyor yemiyor.
Tamam sürme sürme mikrop kapar bir de.
Yemiyor yemiyor.
Hmm.